Az önce bir ürün aldık müşterimizden. yirmi iki ayarı.
Evet abi.
İçlerinde çıkan telleri görüyor musunuz?
Abi bu ne ya? yirmi iki ayda bu kadar tel olur mu ya?
yirmi iki ayarda. Şimdi bak gitmiş. Şimdi gitmiş. Tekrardan yetinmemiş, geri gelmiş.
Abi bu kadar da olmaz ya.
Şuna bak. Yani normalde yani bunun yay gören kısmı şu kısmı.
Evet.
Şu kısmı. Şuradan ötesini yani bu hem kuyumcu arkadaşlara hem alan müşterimize masraf olan bir durum. Baksana şey bile kesmiyor. Makas dahi kesmiyor. Neyse ki kesen bir makas getirdim. Dur bakalım bu kesecek mi?
Bir bakalım abi.
Evet. Ya bunun yay kısmı şu kısım görür. Şuradaki kalan kısmı yani bunu altın diye bize satıyorsunuz. Bak bu da aynı şekilde. Ya bu kadar olur mu? Bak bunu da yeni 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 çıkartıyorum.
Yazık günah ya.
Bak şuradan şöyle. Bundan nasıl bir şey çıkacak?
Abo.
Bu da aynı. Of. Geçen bir geçen bir yine söküyorduk böyle bir işlem. Hasan diye bir arkadaşımız vardı. Bu yayla uğraşıyordu bu şekilde. Keserken, böyle çıkartırken eline bir saplandı şuraya. Şuraya saplandı. Ürün burada. Şöyle yapıyor. Şimdi buraya saplandı ya, penseye bakıyor eline. Baktı pensede yok, baktı elinde. Kamera kaydından izledik bu şekilde. Buradan elinden çekti çıkarttı.
Elle girmiş.
Yani böyle durumlar da yaşanabiliyor.
Yazık günah ya.
Aynen öyle. Yazık bak bunlar şu çıkan şeye bak. üç tane kelepçeden normalde <clears throat> iki gram. Yani bu yirmi santimden toplamda hepsi altmış santim olması gerektiğini düşünüyorum.
Yazık ya.
Yani bu iki gram civarında gelen bugün yirmi iki ayarın fiyatı beş bin lira civarında. Beşerden on bin lira kadar bir masraf çıkıyor. Yazık değil mi?
Yazık.
Ama yapacak bir şey yok.